MasterChef'te son dörde kalan ilk isim bakın kim oldu? Şefler sonunda kupayı gösterdiler. Tüm yarışmacılara özel bıçak setleri dağıtıldı. MasterChef'te artık yeni bir evreye başlıyoruz. Bakın son dörde kalan ilk isim hangisi oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice sonlara doğru geldik. Ve yarışmacıların hepsi ceket giymiş oldu. MasterChef sadece yedi sekiz gün içerisinde biteceği için her gün bir yarışmacı yukarıya çıkacak. Sona kalan iki kişi düello oynayacak ve yenilen aynı dünkü gibi elimine elendiği gibi elenecek. MasterChef'in en hızlı dönemine gelmiş bulunuyoruz bu yüzden. Artık üç dört günde bir eleme olacak ve MasterChef sadece bir hafta içerisinde bitecek. Arkadaşım bazı MasterChef severler MasterChef'in hiç bitmemesi gerektiğini, sürekli olarak yeni bir döngü, yeni yarışmacılarla üç yüz altmış beş gün ekranda görmek istediklerini söylüyor. Sen MasterChef sürekli izlemek ister misin? Yoksa sadece beş altı aylık bir süreç yeterli mi? Düşünceni yorumlarda belirtebilirsin. Yarışma bir sonraki evreye devrildiği için yarışmacılar artık iyice başarılı olmaya ve gerçekten hayal gibi tabaklar yapmaya başladılar. Mehmet Şef de bugün ilk kez tüm yarışmacıları gerçekten tam anlamıyla övdü. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te son dörde kalan ilk isim açık ara bir şekilde Kerem olacaktır. Çünkü Kerem'in yapmış olduğu tabağı şefler gördüğü zaman çok başarılı, bugüne kadarki en iyi tabağın diyerek çok yüksek oylar vererek Kerem'i yücelterek çok yüksek puanlarla ilk dörde giren ilk isim yaptılar. Arkadaşım sence Kerem ilk dörde girmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin.